Mercan Şehrinin Sırrı. Okyanusun derinliklerinde rengarenk balıklarla dolu, parlayan mercan kayalıklarının arasında gizlenmiş Mercan Şehri adında büyüleyici bir yer vardı. Bu şehirde insanlar suyun altında yaşayabiliyor, solungaçları sayesinde nefes alabiliyorlardı. Evler deniz kabuklarından, yollar yosunlardan yapılmıştı. Işıklar ise deniz yıldızlarından geliyordu. Mercan şehrinde beş yakın arkadaş yaşardı. Anıl, Alp, Ali, İpek ve onların sevgi dolu, eğlenceli abileri Eymen Abi. Bu beşli birlikte oynar, deniz salıncağında sallanır, sevimli ahtapotlarla saklambaç oynar, deniz kabuğundan oyuncaklar yaparlardı. Ama bir gün büyük deniz salıncağı aniden kayboldu. İpek endişelendi. O olmadan hiç eğlenemeyiz. Anıl hemen fikir verdi. Onu birlikte bulabiliriz. Belki de fısıltılı mağaraya uçmuştur. Eymen abi gülümseyerek haritayı çıkardı. Harika fikir Anıl ama unutmayın. Takım olursak her şeyi başarırız. Hep birlikte yola çıkalım. Yolda küçük bir deniz kaplumbağasıyla tanıştılar. Kaplumbağa dedi ki, salıncağınız güneydeki mavi ışık mağarasına sürüklenmiş olabilir ama dikkatli olun. Orası biraz karışıktır. Arkadaşlar yola koyuldular. Mercan tünellerinden geçtiler, parlayan deniz analarını izlediler, mürekkep püskürten bir kalamarla karşılaştılar ama hepsi birlikte hareket etti ve tedirgin olmadılar. Ali karanlık bir köşede salıncağın ipini gördü. Buldum, işte orada. Alp sevindi ama dikkatlice baktı. Ama ip bir yosuna dolanmış. Eymen abi yardım etti, İpek ise salıncağı çekti. Hep birlikte salıncağı kurtardılar. Dönüşte Mercan şehrinde herkes onları alkışladı. Büyük salıncak tekrar yerine kondu. Artık daha çok eğlenebileceklerdi. Eymen abi arkadaşlarına sarıldı. Ne öğrendik çocuklar? Anıl atıldı. Takım olursak her şey mümkün. İpek ekledi. Birlikte hareket etmek çok güzel. Ali gülümsedi. Ve eğlence her zaman paylaşınca güzel. O günden sonra Mercan şehrinde bir kural oldu. Yardımlaşan dostlar denizin en derin sırlarını bile çözer.